Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ali Hoca. İyi çalışmalar diliyorum. A Y T denemelerimizi es kesmeden devam ediyoruz ve sizler için on güzel sorum var. Bakalım onda on yapabilecek misiniz? Sizleri hiç bekletmek istemiyorum. Hazırsanız hemen başlıyoruz canlarım. Abone olup bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Hadi bakalım. Hadi bakalım. İlk sorumuz tarihe yardımcı bilim dalları ile ilgili. Bakalım şimdi şöyle yakınlaştırayım biraz. Tamam. Bakalım soru bizden ne istiyor? Tarih biliminde bu buluntular bilimlerinden hangileri tarafından incelenir? Antalya yakınlarındaki Radyopolis Antik Kenti'nde yapılan kazı çalışmalarında şehir tiyatrosu, hamam, su sarnıcı ve kilise kalıntılarına ulaşılmıştır. Ayrıca Opramo sanatı bloklarında on iki İmparator Mektubu ve otuz üç birlik toplantısına ait yazıtlarda bulunmuştur. Değerli arkadaşlarım, canımın cananları. Bakalım bizden hangi yardımcı bilimleri istiyor? Epigrafi var mı? Var değil mi? Opramo sanatı diyor. Anıtları inceleyen bilim dalı hangisiydi? Epigrafiydi. Paleografi var mı? Bakalım on iki İmparator Mektubu. Mektupları okuman için eski yazı bilimini bilmen lazım. Arkeoloji yakınlardaki antik kentinde yapılan kazı çalışmaları diyor değil mi? O yüzden cevabımız E şıkkı olacaktır. Hadi bakalım ikinci soruya geçelim. İkinci sorumuz kavimler göçüyle ilgili. Kavimler göçünü biliyoruz değil mi? Asya Hun Devleti yıkıldıktan sonra Kuzey Hunlarının batıya doğru göç etmesiydi. Kavimler göçünün sonuçları ile ilgili sunum yapan Mustafa'nın aşağıda vermiş olduğu bilgilerden hangisi yanlıştır? A şıkkına baktığımızda Avrupa'ya gelen kavimler arasında Hristiyanlık yayılmıştır. Doğru mudur? Doğrudur değerli arkadaşlarım. Hristiyanlık yayıldıktan sonra zaten ilerleyen zamanlarda da serbest bırakılacaktı. İlk çağ kapanıp orta çağ başlamıştır. Ya da şöyle bir durum var. Hristiyanlık Milano Fermanı ile üç yüz on üç yılında kabul Yok. Öncesinde kabul edilmişti değerli arkadaşlarım. Serbest bırakılmıştı. Pardon pardon. İlk çağ kapanıp orta çağ başladı. Tamamdır. Doğu Roma İmparatorluğu. Bismillah. Kalsın. Skolastik düşünce güçlenmiş mi? Orta Çağ Avrupa'sının düşüncesi skolastik düşünce güçlendi. Feodalite ortaya çıktı. Merkezi krallıklar zayıfladı. Ancak değerli arkadaşlarım Doğu Roma değil Batı Roma yıkılmıştır. Doğu Roma bin dört yüz elli üç yılında yıkılacaktır. Cevabımız C şıkkı. Gelelim İslam tarihine. Hazreti Peygamber dönemi. Aşağıdakilerden hangisi Hazreti Muhammed dönemi gelişmeleri arasında yer almaz? A şıkkına baktığımızda Medine'de, Medine'nin devletin yönetim merkezi olması. İlk merkezimizdir değil mi? Tamam. Gayrimüslim erkeklerden güvenliklerinin sağlanması karşılığı cizye vergisi almaya başlanması. Biz buna baş vergisi diyoruz değil mi? Kalmaları karşılığında alınan vergi. Müslümanlarla Bizans arasında ilk savaş. Biz bu savaşa ne diyoruz? Biz bu savaşa Mute Savaşı diyoruz. Tamamdır. Devlet hazinesinin Beytülmal adıyla sistemleştirilmesi. Bırakalım. Şam ticaret yolunun kontrol altına alınması. Hangi kale alınmıştı? Hayber Kalesi. Hadi bakayım. Hadi yaz ulan. Zaten yazı yazı değil. Değerli arkadaşlarım, Beytülmal Hazreti Peygamber dönemi değil. Beytülmal devlet hazinesi Hazreti Ömer dönemidir. İkinci halifemiz. O yüzden cevabımız D şıkkıdır.
Gelelim diğer sorumuza. Türk İslam tarihine bakalım. Büyük Selçuklu Devleti'nin imar etmiş olduğu gibi eserlerin hangilerinde ticari amaç güttükleri söylenemez? Kervansaray. Neydi? Tüccarların konakladığı yerde. Ribat aynı şekilde Karahanlıların kervansaraylara verdikleri isme biz ribat diyorduk. Büyük, Büyük Selçuklu Devleti'nde de bu ribatlar imar edilmiş. İkisi aynı değerli arkadaşlarım. Darüşşifa hastanedir değerli arkadaşlarım. Kümbet anıt mezar demek. Bunun ticaretle alakası var mı? O yüzden cevabımız üçte dört. Nerede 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 buradaymış. Gelelim diğer sorumuza. Diğer sorumuz şu şekilde. Buna göre Osmanlı padişahlarının halifelik makamını iki asır kullanmamalarının sebebi aşağıdakilerden hangisidir? Burada ekstra bilgi vereceğim, onu mutlaka not tutacaksınız. Anlaştık mı canlarım? Şimdi Yavuz Sultan Selim'in Mısır seferi sonucunda Osmanlı padişahları halife unvanını kullanmış olsalar da halifelik yetkisini on sekizinci yüzyıla kadar uluslararası siyasette kullanmamışlardır. Nasıl yorum yapabiliriz? Niye kullanmadı? E çünkü Osmanlı buna ihtiyaç duymuyordu. Osmanlı dönemin en güçlü devletiydi. O yüzden ihtiyaç duymadı. Kullanıp da ne yapacak? Tamam. Şimdi A şıkkı halifelik kurumunun işlevliğinin olmaması. Nasıl işlevliği yok? Tüm Müslümanları tek çatı altında topluyorsun. İşlevliği olmaz olur mu? Bu ne hele? İslam dünyasının siyasi bölünmüşlükler içinde olmasıyla alakalı bir şey yoktur burada. Mezhep çatışmaları olabilir. Çatışmalar olabilir ama bu değil. Abbasi halife sülalesinin halifelik makamının gerçek varisi olduklarını iddia etmesiyle alakalı bir şey yok. Artık Osmanlı'da kaldı halifelik. Osmanlı Devleti'nin siyasi ve askeri üstünlüğünün halifelik makamına ihtiyaç oluşturmaması, devşirme sisteminin uygulanması mı? Devşirme ne demekti? Devşirme gayrimüslim tebaadan faydalanmaydı. Hiç alakası yok. Şimdi değerli arkadaşlarım, canımın cananları, iki gözümün çiçekleri. Osmanlı Devleti tarihinde halifelik makamını iki kez kullandı. Bir, not alalım. İlk defa Küçük Kaynarca, ikinci defa Uşi Antlaşması. Üçüncü defa ise Birinci Dünya Savaşı sırasında birlik çağrısında bulundu Padişah beşinci Mehmet. Anlaştık mı? Bu iki antlaşmayı unutmuyoruz. İlk olarak Küçük Kaynarca'da kullandı. İkinci defa Uşi Antlaşması'nda kullandı. Cevabımız D şıkkı. Yazmayı unutmasın lan. Geldik diğer sorumuza. Osmanlı Devleti'nde aşağıdakilerden hangisi ile azınlıkların yeni haklar kazandığı söylenemez? on dokuzuncu yüzyılda Avrupa devletlerinin baskısı ve desteği ile Osmanlı azınlıkları yeni haklar hatta istiklallerini kazanmışlardır. Doğrudur. Şimdi zaten milliyetçilik akımı e, Osmanlı'yı ne zaman etkileyecekti? on dokuzuncu yüzyılın başlarında değil mi? A şıkkına baktığımızda tanzimat. Hak, hukuk, adalet kavramları artık ee, ortaya çıktı demeyelim de Osmanlı'da zaten bunlar vardı. Daha da güçlendirildi diyelim biz buna. Mesela herkes gelirine göre vergi ödeyecek. Bunun gibi.
Tamamen eşitlik sağlanıyor değerli arkadaşlarım. Islahat Fermanı ile gayrimüslimlere geniş ayrıcalıklar veriliyor. Hatta küçük düşürücü söz bile söyleyemiyorsunuz. Edirne Antlaşması ile Osmanlı'dan ayrılan ilk e, azınlık Yunanlar olmuştur. Özellik kazanan ise Sırplar olmuştur bu antlaşma ile. Tamamdır. Halepa Fermanı Girit Rumları ile Girit Rumları için yayınlanan fermandır değerli arkadaşlarım. Bu da ayrıcalık. Muharrem Kararnamesi neydi? Osmanlı Devleti'nin iflas etmesiydi değerli arkadaşlarım. Muharrem Kararnamesi ile artık Duyun Umumi adında dış borçlar idaresi kurulacaktı. O yüzden cevabımız E şıkkıdır. Geldik diğer sorumuza. Yakınlaştırayım, yakınlaştırayım. Osmanlı Devleti'nde Yeniçeri Ocağı ile ilgili olarak aşağıda verilen bilgilerden hangisi doğru değildir? Yeniçeri Ocağı Osmanlı Devleti'nin en itibarlı ordusu. Osmanlı Devleti'nin önde gelen birlikleri. A şıkkına baktığımızda Acemi Oğlanlar Ocağı'ndan yetişenler Yeniçeri Ocağı'na alınmıştır. Doğru mu? Doğru. Onların eğitim yeriydi. Tamam. İşe yaramazsa başka mesleğe gönderiliyordu. Birinci Murat tarafından kurulmuş, ikinci Mahmut tarafından kaldırılmıştır. Tarihte biz bu olaya ne diyorduk? Vakayı Hayriye diyorduk. Bektaşilik anlayışını rehber olarak kabul etmişlerdir de, değerli arkadaşlarım. Çünkü bunlar devşirme kökenli. Savaş ve barış zamanında padişaha en yakın askerler olarak görev almışlardır. Özellikle Fatih Sultan Mehmet Han döneminde. Şimdi E şıkkına baktığımızda ilk ayaklanmalarında Padişah Genç Osman'ı öldürmüşlerdir. Hayır. Onların ilk isyanı Hotin Seferi'nden sonra gerçekleşmedi. Onların ilk isyanı Buçuktepe isyanıdır değerli arkadaşlarım. Anlaştık mı? En büyük ayaklanmada Genç Osman'ı öldürdüler. Karşı çıktılar yani. Geldik diğer sorumuza. Aşağıdakilerden hangisi bu girişimler arasında yer almaz? Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra İkinci Dünya Savaşı'na kadar olan süreçte dünya barışını korumak amacıyla birçok uluslararası girişimde bulunmuştur. Heh. Biz buna ne başlığı? Yani biz buna ne diyoruz biliyor musunuz değerli arkadaşlarım? Barışı koruma çabaları diyoruz. Barışı korumak için girişimlerde bulunmuş. Şimdi A şıkkına baktığımızda Milletler Cemiyeti ne zaman kuruldu? bin dokuz yüz yirmi yılında. Türkiye ne zaman dahil oldu? bin dokuz yüz otuz iki yılında. Değil mi? Amaç neydi? Barışı korumaktı. Potsdam Konferansı. Bırakalım. Balkan Antantı bin dokuz yüz otuz dört yılında. Türkiye, Yunanistan, Yugoslavya ve Romanya'nın katıldığı paktı. Batı sınırını korumak için. Briand-Kellogg Paktı denilince aklınıza ne gelecekti? Barış gelecekti. Fransız ve A B D Dışişleri Bakanları öncülüğünde kuruldu. Locarno, Almanya'yı durdurmak için yapılan antlaşmadır. Barışı koruma çabası. Ancak Potsdam Konferansı ikinci Dünya Savaşı sırasında gerçekleşen konferanstır. Bu konferans büyük devletler arasında yapılmıştır ve ikinci Dünya Savaşı'nın esasları belirlenmiştir. Sonrasındaki esaslar belirlenmiştir. Gelelim diğer sorumuza.
Ne çirkin bir yazım var ya. Allah belamı vermeye benim. Gerçi ellerim soğuk, o yüzden yazamıyorum. Öncesinden de yazamıyordum ama neyse hadi. hadi. Mustafa Kemal Paşa'nın bu doğrultuda aşağıdakilerden hangisini yaptığı söylenebilir? Mustafa Kemal Paşa, Sakarya'nın doğusuna çekilen Türk ordusunun ihtiyaçlarının çok olduğunu, eldeki imkanlarla da bu eksiklerin karşılanamayacağını görmüştü. Kütahya Eskişehir muharebelerinden sonra Mustafa Kemal'e başkomutanlık yetkisi verildi. E şimdi böyle büyük bir yetki verilmişse Mustafa Kemal tüm ipleri eline alacak mı? Alacak. Şimdi A şıkkına baktığımızda başkomutanlık yetkisini meclisten istedi. Hayır, meclis zaten veriyor. Bunu ele, bunu ele. Devletçilik ilkesini, ekonomi, bismillah. Bir bekleyelim. Devletçilik ne demekti? Halkın elinde yeterli sermaye ol- olmadığında devletin ile işe el atmasıydı. Ama burada halk yardım edecek. Tekalif-i milliyeyi bırakalım. Sovyet Rusya'dan yardım talep ettiği. Hayır değerli arkadaşlarım. Tamam, Sovyet Rusya'dan yardım falan geliyor ama Kütahya Eskişehir muharebelerinden sonra başka bir durum meydana gelecek. Osmanlı'nın Anadolu'daki değerli kaynaklarına el koyduğuyla alakalı hiçbir şey. <laughs> Cevabımız tekalif-i milliyedir değerli arkadaşlarım. Tekalif-i milliye ordu millet anlayışına dayanır. Halk e, orduya yardım edecek. Örneğin elinde beş tane çorap mı var? Üçünü orduya verecek. Ki zaten sonraki dönemlerde de geri verilecekti. Gelelim diğer sorumuza. Yakınlaştırayım. Atatürk yaptığımız ve yapmakta olduğumuz... Ne dedim lan ben? Bir dakika baştan alayım. Atatürk yaptığımız ve yapmakta olduğumuz inkılapların amacı Türkiye Cumhuriyeti halkını tamamen çağdaş ve bütün anlam ve biçimiyle uygar bir toplum seviyesine ulaştırmaktır diyerek öncelikle aşağıdaki ilkelerden hangisini vurgulamaktadır? Eğer öğrencilerim beş dakikalık paylaşımımı izlemişse bu soru onlara kek gelecek ve ondan sonra ise doğru cevabı işaretleyip arkalarına yaslanıp kahvelerini içebileceklerdir. Bilmiyorum ne dedim ama anlamışsınızdır. Atatürk ilkelerini beş dakikada öğren başlığı altında paylaşımım var. Ona mutlaka göz atın. Bakın şimdi cevabı iki saniyede çıkaracağız. Çağdaş, uygar denilince aklımıza inkılapçılık gelecek. Bu kadar. Cumhuriyetçilik ulus egemenliğini öngörür. Ulus iradesini öngörür. Devletçilik sermayeyi öngörür. Birikimi öngörür. Kalkınmayı öngörür. Milliyetçilik milli birlik ve beraberliği savunur. Laiklik akıl ve bilim, din ve vicdan hürriyetini esas alır. Cevabımız inkılapçılık. Umarım işinize yaramıştır. Umarım onda on yapmışsınızdır. Beğeni paylaşmayı unutmuyoruz. Bir sonraki paylaşımda görüşmek dileğiyle canlarım. Ee, ya şöyle bence bir iki yanlışınız çıkmıştır. Bir. En fazla birdir. Çünkü Ali Hoca'nın öğrencileri kolay kolay yanlış yapmaz. Benim de hazırladığım denemeler pek yakında sizler olacak canlarım. Hep bilgi hazırlayacağım ben. Ben bilgi de hazırlıyorum sürekli zaten. Onu öğrenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Bilgiyle kalın, tarihle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.